Merhaba arkadaşlar. Farklı meslek uzmanlarına yönelttiğim on iki soruya gelen yanıtları sizlerle paylaşacağım bu kanala hoş geldiniz. Şimdi lafı uzatmadan İsmail Bey'den gelen yanıtları sizlerle paylaşmak istiyorum. Soru bir. Hangi üniversite ve bölüm mezunusunuz? Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi Endüstriyel Elektronik Ön Lisans Bölümü mezunuyum. Soru iki. Bu bölümü kazanma süreciniz nasıldı? Aslında istediğim şey dört yıl okuyup mühendis olmaktı. Hedefim belliydi diyebilirim ama hedef koymak yetmiyor. Belli bir plan program çerçevesinde çalışmak gerekiyor. Plan ve programsız çalışma sonucu ilk yıl kazanamadım. İkinci yıl aynı durum tekrar edince de ön lisans okumaya karar verdim. Soru üç. Mesleğe ulaşmak için hangi aşamalardan geçtiniz? Şu an özel sektörde elektrik, elektronik ve makine bakımcısı olarak çalışıyorum. Bu mesleğe ilk başladığımda işi öğrenme aşamasında ustalarıma çıraklık yaptım. Öğrenmek için çok soru sorar ve öğrendiklerimi uygulamaya dökerdim. İsmail Bey burada çok güzel bir şey temas etmiş arkadaşlar. İyi bir usta olmak istiyorsanız iyi bir çırak olmayı göze almalısınız. Bu işte sabır çok önemli. Belli bir kıdeme gelebilmek için tecrübe şart. Hata yapmaktan hiç korkmadım ve o hatalardan öğrendiklerim benim için tecrübe oldu. Soru dört. İş deneyiminiz nedir? on yıldır bu mesleği yapmaktayım. Soru beş. Çalışma ortamınız nasıldır? Fabrikanın sunmuş olduğu şartlar genel olarak iyi. Tabii bu durum kurumdan kuruma farklılık gösterebilir. Soru altı. Mesleğin olumlu olumsuz yanları nelerdir? Eğlenceli ve bir o kadar da yorucu olması. Ayrıca bu mesleğin kolay iş bulma, istediğin ücreti isteyebilme, iş ararken yaş sınırının olmaması, bölümde belli bir saygınlığının olması gibi güzel yönleri de var. Meslek sorun çözücü bir iş kolu olduğu için arıza durumunun asgari düzeyde sürede giderilmesi, mesai sürelerinin uzaması gibi olumsuz yönleri de olabiliyor. Soru yedi. Bu mesleği yapabilmek için hangi kişilik özelliklerine sahip olmak gerekir? Sabırlı, azimli, sorun çözücü gibi karakteristik özellikler olmalı. Soru sekiz. Çalışma alanları ve iş bulma olanakları nasıldır? Endüstriyel anlamda birçok kurumda iş rahatlıkla bulunabilir. Çalışma alanı çok geniş bir meslektir.
Soru dokuz. Mesleğinizin geleceği nasıldır? Teknoloji her geçen gün gelişmekte. Teknolojinin altyapısı elektrik ve elektronik olduğu için hiç sonu gelmeyecek bir meslek. Soru on. Bu mesleği seçecek kişilere üniversite ve sonrasında kendilerini geliştirmeleri için neler yapmalarını önerirsiniz? Seminer ve mesleki kurslara katılsınlar. Ayrıca sosyal aktivitelerden de geri durmasınlar. Arkadaşlar, özellikle üniversite okuyacak olan arkadaşlara seslenmek istiyorum. Üniversite okumak demek ders ve ev arasında, yani üniversite ve ev arasında sürekli mekik dokumak değil arkadaşlar. Orada sosyal kulüpler var. O kulüplere girip bazı aktivitelere katılmaya gayret edin. Bunun dışında arkadaşlarınıza ders çıkışı kafelere gidin ya da fırsat bulduğunuz zaman şehir gezmeye gayret edin. Yani üniversiteyi mümkün sporlardan, spor aktivitelerinden faydalanmaya çalışın ki bazı üniversitelerin çok geniş imka- imkanları var o konuda. Ee, yüzme salonları var, tenis kulüpleri var. Oralara üye olup tenis oynayabilirsiniz. Yani birçok anlamda üniversiteden verim almaya çalışın. Soru on bir. Motivasyon kaynağınız nedir? Kazanç ve mesleği severek yapıyor olmam. Şimdi geldik son soruya ve en önemli, sizin de dört gözle belki beklediğiniz, duymaktan lezzet alacağınız soruya. Kazancınız ne kadar? İsmail Bey bu soruya şöyle yanıt vermiş. Yıllık kazancım seksen beş bin lira. Hiç fena değil ha? Siz bunu on ikiye bölersiniz ve aylık ne kadar kazandığını hesaplarsınız arkadaşlar. Şimdi size aktaracağım şeyler bunlar. Yine farklı farklı mesleklerle alakalı e, sizlere bilgi aktarmaya çalışacağım değerli arkadaşlar. Son olarak şunu söylemek istiyorum. İyi ya da kötü meslek diye bir şey yok. Severek yapacağınız meslek var. Hepinize iyi günler diliyorum.